Hangi sevgiden, hangi saygıdan, hangi kibarlıktan bahsediyoruz biz ki? Burada anne olaraktan en çok görev, en çok vazife bayanlara düşüyor. Evinize sahip olun. Evinize sahip olun. Ben bir erkek olarak erkeklerin de yüzüne karşı söylüyorum. Bir kadının evde iki tane çocuğu varsa çocuğum iki demeyecek, üç tane diyecek. Üçüncüsü de beyimdir. Çocuklarına nasıl itina gösteriyorsa beyine de öyle itina gösterecek. Onun için evin içi her gün düğün yeri, her gün bayram yeri olması lazım. Dışarısı biliyorsunuz çok tehlikeli. Dışarıda çok fırtınalar var. Biz kocalarımıza öyle sahip çıkacağız ki bizden başkasını gözleri görmeyecek. Ya sen ne diyorsun hocam diyeceksin. Evet, dinimiz böyle emrediyor. Bir evliya kızını karşısına almış, ona nasihat ediyor. Kızım diyor, kocana karşı öyle giyin, öyle süslen, öyle püslen ki senden başkasını gözü görmesin. Her gün evimizde bir düğün gibi davranmamız lazım. Eve geldiğinde adam huzur bulmaya geldim, burası benim huzur yuvam, saadet yuvam diyerekten gelmesi lazım. Şimdi giyimden kuşamdan biz fakir. Efendim kendimize bakımdan fakir. Bir de geldiğinde halini hatırını sormaz, işin gücün nasıl geçti, günün nasıl geçti demezsek, o adam eve niye geldi ki? Elbette bu arada erkeklere de çok iş düşüyor. Ne diyor dinimiz? Erkeğe dışarıda kavga da etsen, dövüş de etsen, hatta kelle kesmiş gelmiş olsan eve gelirken güler yüzlü olacaksın. Eve gelirken neşeli olacaksın. Bunları niye anlatıyoruz? Evli insanlar içerisinde ne yazık ki aralarına buzdan duvarlar örülüyor. Bir evin içerisinde aynı evi paylaştıkları halde birbirinden insanlarımız uzaklaşıyor. Biz böyle toplantılara gidiyoruz. 10 kişi oluyor, 15 kişi oluyor. O 10-15 kişi içerisinden mutlak hanımıyla kavgalı olan insanlar çıkıyor. Çekiyorsun bir köşeye, derdin ne diyorsun? Yalnızlık yaşıyorum diyor. Nasıl olur ya? Evinde hanımıyla, çoluğuyla, çocuğuyla bir insan nasıl yalnızlık yaşar? Yalnızlık yaşıyorum diyor. Derdimi paylaşacak kimsem yoktur. Hanımıma derdimi anlatamıyorum. Çoluğum çocuğum benden uzak sanki yaşıyorlar. Ayrı ayrı dünyalarda yaşıyoruz. Derken tabii ki Üzüntü, sıkıntı, buhran, bu da adı stres ya meşhur, stres ve sonunda mahkeme. Evet, o halde bizlere çok iş düşüyor. Biz burada aynı şeyleri gelin hanıma, damat beye de söylemiş olalım. Birazcık başınızı ağrıttım, kusura bakmayın. Ama evlilik hayatımız Avrupa'da hakikaten çok zor durumda. Allah cümlenizden razı olsun. Onlara ve herkese mutluluklar ve saadetler.
Efendim, insanın içi dolu olunca, dışına taşınca Yıldırım Hoca gibi oluyor işte insan. Demek ki o kadar dertli ki hocamız, programın sonuna kadar bizlerle olsa bir de size olan sevgisi var ya. Yani ne diyelim, her gün Yıldırım hocamı dinlemek lazım. Tabii dinleyip de kulak ardı etmemek lazım. Dinlediklerimizle de az çok amel etmek lazım. Kıymetli misafirlerimiz, o kadar çok şey düşündüm ki Yıldırım hocam sahnedeyken tam konuşacaktım. Ha buraya geldim, hepsini oraya düşürdüm. Ne anlatayım diye kara kara düşünüyorum şimdi. Ne yapacağız? Evet efendim, şimdi her programda olduğu gibi bu programda da aile yakınları, aile büyükleri sizleri selamlayacaklar. Ben öncelikle gelin hanımın ailesi adına Sayın Münir Yorum Bey'i alkışlarla sahneye davet ediyorum. Buyurun. Münir Bey buyursunlar. Efendim bu kadar alkışa ben çıkıyorum yani. Erkek tarafı kız tarafıdır ha, ona göre. Efendim şimdi bugün sizinle alkış demeyelim de bir parolamız olsun. Oklava deyince alkışlayın. Baklava değil, oklava. Oldu mu? Oklava dedik mi alkışlıyorsunuz.